Türkiye'nin yüz ölçümü en büyük şehri olan ve doğal güzellikleriyle herkesi büyüleyen Konya'da gerçekleştirdiğimiz çekimlerde bizlere kapılarını açan ilk isim Mustafa Ünver oldu.
İsmim Mustafa Ünver. Konya'nın Bozkır ilçesi Sazlıköy doğumluyum. 03.06.1983 doğumluyum aynı zamanda. Evli ve 3 çocuk babasıyım. 2 kız, bir oğlum var. 2004 yılında askerden geldik. Askerlik görevimizi tamamladık. Ticarete atıldık küçük çapta. Yani Konya sent pazarları gibi. Hani her şey küçükten başlar misali. Giyim üstüne semt pazarlarına başladık. Tabii zaman içerisinde işimizi geliştirerekten 2013 yılına kadar pazarlara devam ettik. 2013 yılında 4 daireden başladık. Tabii ki bu hayat serüveninde şu anda 2023 ve 24'e doğru Konya merkezde olmak üzere aşağı yukarı 200 daire bandına ulaştırdık şu an. Yaptığımız projeler konut ve konut altı olmak üzere, yani daire ve dükkandan oluşmaktadır. Ana arter üstlerinde çalışıyoruz. Altı ticari olan yerleri tercih ediyoruz. Çünkü reklam açısından, ismimizin duyulması açısından, getiri açısından böyle bir karar aldık. Ve bu aldığımız kararın da Ünver İnşaat adına çok güzel şeyler getirdiğini görüyoruz. Şimdi biz iki kardeşiz. Yasin Ünver ve Mustafa Ünver olmak üzere. Tabii ki babamız da var aynı zamanda başımızda. Her bir ailenin istişare ettiği gibi pazardan sonra hangi sektöre atılalım diye şöyle bir aile toplantısı çerçevesinde inşaat aklımıza geldi. Yani öyle nasip oldu. Sonra bunun araştırmalarını yaptık. Nedir, ne değildir, nasıl yapılır, bunun sistemi nedir diye. Aile kararımızı aldıktan sonra Yasin Ünver ve Mustafa Ünver olmak üzere inşaat sektörüne atıldık. Ünver İnşaat konut ve konut altı ticari üretiyoruz. 2013 yılından bu yana yaklaşık 1000 daire teslim etmişliğimiz ve vatandaşlarımızı ev sahipliği yapmışlığımız vardır. Tabii ki Ünver İnşaat, inşaat deyince fabrikadır veya ne bileyim inşaat adına bütün projeleri üretme kapasitesine sahibiz. Ama tercihimiz şu anda arz ve talep üzerine konut ve konut altı olarak yürüyoruz. Müşterilerimize bu doğrultuda hizmet etmeye gayret ediyoruz. Talebin hakkından anca geliyoruz diyelim. Yani Konya'da sevilen bir firmayız. Bölgemizde tanınan bir firmayız. Ticaretin değişmez kuralı yani söze riayet etmektir.
Yani bir müşterimize daire satıp tamam benim artık bununla işim yok demek değil de yaptığımız işin arkasında geriye dönük çıkan arızalarda, ne bileyim işte tekniksel hatalarda en çok sevilen yanımız budur. Müşterilerimize aynı anda gün içerisinde ve bir ertesi gün kesinlikle o teknik hatayı gideriyoruz. Firmalarımızı bu yüzden seçici davranıyoruz. Taşeron firmalarımızı. Yani daire satmak güzel bir şeydir ama o daireyi sattıktan sonra o müşteriyle ticaretini bitirdikten sonra dost kalabilmek tabii ki işin arkasında durmaktan ötürüdür yani. Birlikteliği seviyoruz. Yasin Ünver ve Mustafa Ünver olmak üzere beraber çalışmayı seviyoruz. Birlikte çalışıyoruz. Abi kardeş çerçevesinde. İnşallah daha güzel projelere imza atmayı planlıyoruz. Yani hedeflerimiz arasında yani sanayileşme, ne bileyim işte yani inşaat adına böyle hani karşımıza nasip ne çıkarsa hayır da demiyoruz tabii ki. Ama şu an için konut ve konut altı gidiyoruz yani. Şimdi önce insan, önce can diyoruz. Yani bu inşaat sektöründe çok önemlidir. Tabii her sektörde önemlidir. Ama inşaat sektörü tabii ki biraz daha tehlikeli ve riskli olduğu için önce insan diyoruz, önce ustalarımız diyoruz yani. Bununla alakalı çalışma aşamasında barettir, efendime söyleyeyim böyle bottur, kemerdir. Yani iş güvenliği anlamında bütün tedbirleri almaya gayret ediyoruz. Aynı zamanda şantiye şeflerimiz, işçilerimiz işe başlamadan sabah erkenden gelip işçilere güvenlik konusunda tedbir aldırıp işe öyle başlatıyorlar. Tabii takdir ilahidir, inancımız gereği olacak olan oluyordur ama tabii önce insan diyoruz, önce can diyoruz. Sonuçta çok değerlidir, çok kıymetlidir. Elimizden gelen bütün tedbirleri almaya gayret ediyoruz. İnşaat konusunda da bir inşaatın sağlamlığını gerektiren, projenin gerektirdiği, yapı denetimin önerdiği şekilde demir, beton kontrolleri ki zaten kendini bilen bir müteahhit bunları zaten atlamaz, dikkat eder. Projeye uygun şekilde demir, uygun şekilde hazır betonunu atar ve en son bu kontrol aşamasında da bir açığı, bir eksiği çıkmaz. Kaba aşamasında da kaba sıvaya çok dikkat ediyoruz. Çünkü Yani bir müşterinin bir sefer ev alacağını hesap ediyoruz. Çünkü bütün varını yoğunu bir daireye döküyor, zorlanıyor, gece gündüz demeden çalışıyor. Yani alın teri döküyor diyelim. Biz de bunun karşılığında düşünce olarak sağlıklı, uzun süreçli, başını ağrıtmadan rahat bir şekilde ailesiyle huzur ortamı sağlayacak binalar yapmaya gayret ediyoruz. Kaba sıva dediğimiz zaman biz 10 yıldır veya 10 yıl aşkındır bu sektörün içindeyiz. Kaba sıvasız hiçbir inşaatımız yoktur. Çünkü ısı açısından, sağlık açısından, binanın sağlamlığı açısından çok büyük yeri vardır yani. Hani yaktığımız doğal gazın bile yani bir yakacaksa yarıma düşmesini sağlayabilir. Bu da kullanıcı açısından ekonomik bir gelirdir yani. Sigortaya çok dikkat gösteriyoruz, önem veriyoruz. Sonuçta insan hayatı çok önemlidir. Yani kainat insanoğlunun emrine yaratılmıştır. O yüzden yani kendimiz de aynı çoluk çocuk sahibi insanlarız. İstemeyiz ki kimsenin ayağına bir diken bassın, kimsenin burnu kanamasın. Herkes rızkını helal bir şekilde kazansın istiyoruz. Alınabilecek daha türlü tedbirler vardır. Araştırma içerisindeyiz. Tabii ki hani emeklemeden yürünmez diye bir atasözü vardır ya. Tabii ki insanın geçmiş senesiyle gelecek senesi bile bir olmaz. Akıl olarak, olgunluk olarak bile değişir. Bu yüzden mühendis arkadaşlarımızla, ekip arkadaşlarımızla, şantiye şeflerimizle 15 günde bir ofisimizde toplantı yapıp yani güncelleme yapıyoruz. Hani eksiğimiz, gediğimiz, artımız, eksiğimiz şeklinde. Yani işimizi sevdiğimiz için işimiz ne gerektiriyorsa bunun üstünde yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Şu anda tabii ki de Konya merkez olmak üzere 200 daire ticari dahil inşaatlarımız devam ediyor. Altınbaşak konutları var. 45 adet daire, 14 adet ticari dükkan Antalya çevre yolu üzerindedir. Ünver Life sitesi vardır. 3 bloktan oluşan 52 daire artı 1400 metre ticarisi olan Karaman Caddesi'ndedir. Tekrardan Ünver Gold sitesi vardır. 32 daire, 3 adet ticari dükkan olmak üzere. O da tekrar Karaman Caddesi'ndedir. 24 Osmanlı konutları vardır. Altıyol bölgesi dediğimiz Konya'nın merkezi yeri. Orada 24 adet dairemiz vardır devam eden. Bunun yanı sıra villa, butik villa, müstakil, tek katlı, iki katlı müşterilerimizin anahtar teslim dediğimiz isteklerine göre, yani fayans desenine göre, mobilya seçimine göre müşterilerimizin isteğine göre yapmış olduğumuz anahtar teslim işlerimiz de devam etmektedir. Biraz önceki söylediğim gibi yani 81 vilayetin 81'inde de çalışmaya talibiz. Lakin buna gücümüz yetmeyeceği gibi herkes kendi memleketinde bir şeyler yapmaya gayret ederse hep beraber kalkınırız. Ama dediğimiz gibi deprem bölgelerinden de arz talep geliyor inşaat yapma konusunda. Oralara da görüşmemiz devam ediyor. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Acaba bir faydamız dokunur mu açısından? Şu an için düşüncemiz belki deprem bölgeleridir diğer iller olarak. Yani bu 10 ille alakalı düşüncelerimiz vardır. Şu an için elimizin yoğunluğundan ve arz talep olduğundan dolayı başka bir şehirlere şu an için ticaret yapma şeyimiz yok. Şansımız yok. En başta bu işin en başlıca görevi vicdandır. Yani bu ne iş yaparsanız yapın aynı kapıya çıkar. Yaptığımız işi kendimiz oturacakmış, çoluğumuzla çocuğumuzla oturacakmış gibi yaptığımız zaman tabii takdir Allah'tan ama riski biraz daha düşürmüş oluruz. Yani müşterilerimiz ticaret yapma, ev ve dükkan alma konusunda referansı olan, çevrece tanınan müteahhitleri tercih etmeleri, yani belediyeden bile sormaları, iskan aşaması, fatura takibi, yani kurumsal bir firma kısacası. Böyle müteahhitleri tercih ederlerse herhalde daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi hepimizin bildiği gibi dünyaca veya ülke olarak bir enflasyon süreci yaşıyoruz. Yani bir olanın beş olduğu bir dönemdeyiz. Ama tabii şükürler olsun nihayetinde üretmeye de devam ediyoruz. Herkes işini düzgün yapıp işini güzel takip ettikten sonra çok etkileneceğimizi zannetmiyorum. Çünkü yani benim dairem birken iki olduysa benden daire alacak olan müşterimin de arsası o da birken iki oldu yani. Hep beraber havalandık yani şey olarak, gayrimenkul olarak herkesin malı para yaptı diyelim yani. Ama tabii ki eskisi kadar da kolay değil daire almak. Önceden belki babası yardım ediyordu, kayınpederi yardım ediyordu. Bir el birlik bir şeyler oluyordu. Ama şu an tabii fiyatlar da yükselince biraz zorlanım durumu olabilir. İnşallah iyi olacağına kaniyiz. Yani sektörümüzün ekonominin %35'ine tekabül ediyor aşağı yukarı lokomotif olarak. İnşallah daha güzel günler göreceğimizi tahmin ediyoruz.
Ve bunun üzerine de yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Şimdi en başta söylediğim gibi söze riayet etmenin ekmeğini yiyoruz diyeyim. Yani bizde en önemli olan şudur. Bir müşterimizle hiç tanışmadan, örnek veriyorum, bizi inşaat tabelamızdan, numaramızdan arıyor, daire soruyor. Ciddi bir alıcı olarak ofisimize davet ediyoruz ve tanışma şansını yakalıyoruz. Bu süreçte reklamımız olması vesilesiyle de ikili ilişki ve burada kurduğumuz sıcak sohbet ve yaptığımız işleri gezdirip de teyit etmemiz müşterimize güven veriyor. Ticaretimizi gerçekleştiriyoruz, işte alıyoruz, satıyoruz. En önemlisi alıp satıldıktan sonra aynı müşterinin ofisimize gelip çay içmesi, sohbet etmesi bize her şeyleri anlatıyor. Memnuniyetli olduğunu anlatıyor. Memnun olmamış olsa yani ofisimizin önünden de geçmez, gelip bir bardak çayımızı da içmez. Bu yüzden çok mutluyuz yani. Teşekkür ederim. Her şeyleri güzelce konuştuk, sordunuz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ülke olarak güzel günler görmek istiyoruz. Daha ileriye ülkemizi taşımak istiyoruz. Yani veren el olmak istiyoruz, alan el olmak istemiyoruz. Ülke olarak konuşuyorum bunu. Çünkü tek bir Türkiye'miz var. Ne kadar yaşadığımız sürece ülkemizi ne kadar ileriye götürüp de güzel bir yerlere taşırsak bizden sonraki gelecek nesillere güzel bir yaşam alanı bırakmış oluruz. Onlar da bunun inşallah daha iyisini yaparlar ki onlardan sonrakilere de onlar da bayrak değişimi, nöbet hesabı. Yani biz Ünver İnşaat olarak bu işleri yaptığımız sürece, yaşadığımız sürece Türkiye Cumhuriyeti'ni nereye güzel taşıyabiliriz, yani ne güzel işler yapabiliriz, bunun mücadelesini vereceğiz inşallah. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Herkesin işi gücü rast gelsin.